Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Bu haftaki videoda şuna odaklanmak istedim. Daha önce yapmış olduğum demo çalışması ve iki hissenin analizinde kullanmış olduğum menülerin nasıl kullanıldığını göstermek istedim. Yani bu çalışmada hani çizgi çekiyoruz, işte daire çiziyoruz, çember çiziyoruz. Hani bu çizimlerin yapılışının temel noktası nedir, nerelerde bu olacak? Onları size paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi TradingView sitesindeyim. Normalde bütün çalışmalarımı hepsini buradan gerçekleştiriyorum. Gecikmeli verilerle çalışıyorum. Ben hani anlık veri yok. Onlar da yapmak istediğiniz zaman ücret ödeyerek normalde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Belirli bir ücreti var. Ben ödemek istemedim. O yüzden böyle kullanıyorum ama birçok fonksiyonunu kullanabiliyorum. Yani benim işime lazım olan hangileri ise onları kullanabiliyorum. Bu siteye girdiğinizde, yani tradingview.com diye arattırdığınızda kendi Gmail hesabınızla, Facebook hesabınızla, Twitter hesabınızla bu sayfaya geldiğinizde ana sayfaya geliyorsunuz. Bu ana sayfası. Bu ana sayfada işte çeşitli arkadaşların, diğer arkadaşların yapmış olduğu çalışmaları, hangi hisse özelinde görmek istiyorsunuz onlar. Piyasa özetleri var. Hangi işte endekslerin tamamı, dövizler, vadeliler, kriptolar tamamı burada. O yüzden bu sayfayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hızlıca bir hani şişe cam üzerinden bir çalışma yapalım. Burada odaklanacağım nokta zaten hani eminim ki sizin dikkatinizi de çekecektir. Bugün bir simülasyon çalışması yapacağız. Bu simülasyon çalışmasını geçmişten günümüze doğru getireceğiz. Yapmaya çalıştığımız o. Şişe cam diye arama motoruna normalde yazdığınızda bu sayfa geliyor. Bu sayfa özelinde de hissenin şöyle bir çizgisel grafiğini göreceksiniz. Biz şurayı kullanacağız. Tam özellikle grafik kısmına basacağım ama basmadan önce şunu göstermek istiyorum. Diğer arkadaşların, yani burada çalışma yapan diğer arkadaşların, özellikle şişe camda örnek veriyorum, Otokar'da örnek veriyorum, Medical Park'ta yapmış olduğu çalışmalar kendi sayfalarına özellikle eklemeler yapıyorlar. Doğal olarak burada çeşitli çalışmaları görebilirsiniz. Kendi çalışmalarınızla karşılaştırabilirsiniz temelinde. Haberler var. Şişe camın kendi haberlerinin olduğu, işte şişe camla ilgili ne varsa bu sayfada rahatlıkla görüyor olabilirsiniz. Ben şurada, pardon, tam özellikle grafin bölümün içerisine tıkladığımda, yani üstüne tıkladığımda şişe camın kendi grafiği gelecek. Burada bir çalışma gerçekleştireceğiz ama çalışma yapmadan önce bazı menüleri size göstermek istiyorum. Sol taraftaki menüler burada kullanacağımız araç çubuklarının bulunduğu bölüm. Ben bunları kısa yol olarak şöyle bir gösterim yaptım. Yani şöyle bir şöyle kısalttım. Bunları da yapmak için şöyle mesela bir trend çizgisi. Şunlar trend çizgisi de şöyle göstereyim. Şu trend çizgisi bölümü. Şurada Fibonacci'yi görebilirsiniz. Burada işte fırça ya da tıklayayım kenarını öyle göstereyim. Üçgenler, eğriler, elipsler burada gösterebilirsiniz. Bunları kısa yollarda eklemek için şu yıldız tarafına bastığınızda bunları kısa yol olarak atacaktır. Doğal olarak burada kullanabilirsiniz. Burada Ki yatay çizgi, trend çizgiler ve paralel kenar. Ben bunları daha çok kullanıyorum. Elips, işte fiyat aralığı, yay, dikdörtgen, fiyat etiketi, işte oklar ve fırça ve yatay ışın olarak normalde kullandığım menüler. Ağırlıklı olarak bunları kullanıyorum. Şimdi burada bugün ne yapacağız? Onu size özetleyeyim. Şurada yeniden oynat diye bir buton var. Bu butonun özelliği, ben buna bastığımda, şöyle bastım diyelim. Şöyle bir zaman, hani hep böyle video programlarında olur ya, işte ileri geri sarma gibi. Buraya bir yeri tıkladığımda oradan ötesini kesecek. Yani ben şöyle düşünün, ilerisini göremiyorum değil mi? Şu andan itibaren şuradan ötesini göremiyorum. Yani burası artık gelecek bizimmiş. Bu geleceği göremiyoruz ve tahmin edemiyoruz ne olduğunu. Ve onun içinde bazı trend noktaları çiziyoruz. Bazı trend çizgileri çekiyoruz. Ve onlara sadık kalıyor mu kalmıyor mu diye bakıyoruz. Şimdi yeni çalışan, bu işe yeni çizim yapmaya başlamış olan arkadaşlar özellikle şurada zorlanıyor. Ya ben trend çizgisi çekemiyorum. Çeksem de acaba doğru mu çekiyorum? Bu konuda endişe duyuyorlardır. Hak veriyorum çünkü ilk zamanlarımda ben de aynı şeyleri yaşadım ama bunun üstesinden bu şekilde geldim. Nasıl? Örnek veriyorum, bir dedim ya, şişe cam hissesini açtık. Örnek herhangi bir yeri keselim. Yani şurayı şöyle kestik diyelim. Bakın burayı görmedi artık. Şu bölümü sildi. Yani ben burayı şöyle biraz yaklaştırarak yapayım. Biraz uzak gösteriyor olabilirim, kusura bakmayın. Hani biraz geçmişe de hani böyle büyük ekranda bakalım istedim. Sonrasında zaten küçülte küçülte gideceğiz. Şimdi bu bölümünü göremediğimiz için ben bunu geleceğe doğru taşımak isteyeceğim. Fakat çizimlerimi burada gerçekleştireceğim. Ta ki ne zamana kadar? Şöyle düşünün. Şöyle tamamlasın. Bir saniye. Şöyle şuradan keseyim tekrardan. Şöyle düşünün. Burada dediğim gibi ki ilk en sonki noktayı göremediğimiz için dediğim gibi geçmişten gelerek bir çalışma yapmamız lazım. Ta ki yine benzer bir durum. Düşünün ki biz bugündeyiz ve bugün şuradayız. Ve ileriye doğru olarak bir çalışma yapacağız. Doğal olarak biz neyi yapacağız yine? Bir trend çizgisini çekmemiz lazım. Doğru mu? Destek dirençleri, destek noktalarını göstermemiz lazım. Direnç noktalarını göstermemiz lazım ki bu çalışma, yani bu grafik ya da şişe cam bizim çizmiş olduğumuz noktalara gidecek mi gitmeyecek mi onu göreceğiz. Yapmış olduğumuz işlem tamamen bu. Kullandığımız menü tekrar söylüyorum. Yeniden oynat bölümü. Şöyle bir ekran çıkacak. Herhangi bir noktadan tıklayın ve silinsin. Nasıl çalıştığını şimdi göstereceğim. Bakın. Şimdi ekrana şöyle bir baktığınızda bu haliyle birlikte şöyle bir şey görüyorsunuz. Şu nokta bir noktam değil mi? Burası ikinci noktam olabilir mi? Trend çizgisi için olabilir. Doğru mudur? Olabilir. Burası bir noktam. Burası da işte ikinci noktam olabilir mi? Olabilir. Burası bir direnç seviyesi olarak çalışmış. Burası bir direnç olarak çalışmış. Buralar direnç olarak çalışmış. Dikkat ederseniz buralar hepsi bir direnç seviyesi olarak çalışmış. Şurası destek seviyeleri. Şunlar destek seviyeleri gibi. Şurası bir destek seviyesi olarak çalışmış. Şimdi bunlara bağlı kalarak Biz çizimler yapacağız. Bu çizimleri neye göre yapıyoruz? Şimdi burada menüleri kullanarak anlatacağım. Yatay ışın. Ben normalde bunu yani ışın olarak söyleyeyim. Bunu çok kullanıyorum. Sebebi de şu. Bir noktayı bana sabitliyor. Sabitledikten sonra ben bunu istediğim yerden atabilirim. Ben ne demiştim? Şurası bir ikinci noktam olsun değil mi? Şurası ikinci noktam. İkinci noktayı attım mı? Attım. Bakın nerede şu anda? Bu direnç seviyesi. Şimdi bu direnç seviyesinden gelecek mi gidecek mi? Bilmiyoruz. Peki ne yapmamız lazım? Destek noktalarını belirtmemiz gerekiyor. Destek noktalarını da belirtelim. Destek noktalarını nasıl belirtiyoruz? Daha öncesinde direnç olan yerler destek olarak karşımıza çıkabilir. Bunun için de genellikle ben şuradaki şu menü altında, yani trend menüsü altında yatay çizgi olarak olan bölümü kullanıyorum. Burada şunu atıyorum. Dikkat edin. Sadece dokunmak yeterli. Dokundum. Sonsuza sağlı sollu bana çizgi attı. Yaptı tamamen bu. Özelliği de bu. Yani boydan boya siz bunu trend olarak da çizebilirsiniz. Yani şunu şöyle sileyim. Şuradan alın. Şuradan şöyle de çizebilirsiniz. Doğrusallığı sağladığınız sürece çizebilirsiniz. Ama doğrusallığı hani şimdi sonuçta çizemiyoruz. Yani sağlayamaya da bilirsiniz. Bu nedenle ben bunu kullanıyorum. Bir noktaya bırakıyorum. Pardon, ışın olarak attım. Yatay çizgiyi böyle attığımda dikkat edin. Şöyle biraz yaklaştırayım, çok daha net olacaktır. Şu noktalar artık direnç olarak çalışan yerler ileride benim için destek olarak çalışabilir. Doğal olarak ben bunu şu anda takip edeceğim. Bu simülasyonda bunu görmek istiyorum. Tamam. Yapmaya çalıştığım bu. Peki başka bir trend noktası çizebilir miyiz? Az önce söylediğim nokta şurasıydı. Burası bir nokta. Şurası da ikinci noktam olsun. Şöyle uzatıyorum. Bu bir trend çizgisi. Bakın bunu bu şekilde yapabilirim. Şu trend çizgim. Şuradaki trend çizgi olarak menüsünden kullandım. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yaklaştırayım. Birinci noktam biraz daha şöyle noktalar temas etsin, çok daha iyi olur. Bir daha çizeyim. Daha, daha net görün. Birinci noktam, ikinci noktam ve uzattım. Doğal olarak bu Şişecam son fiyatı, son mumu buradan eğer dönerse bu seviyeleri test edebilir diye söyleyebilir miyim? Evet. Neden? Çünkü daha öncesinde buraları direnç olarak çalıştırmış. Dikkat edin. Şu seviyeye direnç, direnç, şu nokta direnç, şu nokta direnç. Burayı kırmış ve artık bu dirençti. Dikkat edin. Trend noktasında. Doğal olarak biz bunun evet bizim işimize yaradığını söyleyebiliriz. Bakalım başka neler yapabiliriz bu simülasyon için. Ona da bir bakalım. Peki nereye gidebilir? Yani nereden başka dönebilir noktasında? Şu nokta bir direnç seviyesi olarak çalışabilir mi? Çalışabilir. Neden? Çünkü buradan bir dönüş yapmış. Daha öncesinde bakın buralar destek olarak çalışmış. Peki daha sonra şu nokta olabilir mi? Olabilir. Daha sonra karşımıza çıkabilir. Bir de şu tepe noktasını atalım. Son bir tane daha. Şimdi bu hisse normalde buralara hep tepki almış ve geri gelmiş. Doğru mudur? Ve bir de şuraya bırakalım. Dikkat edin şu noktayı, hani şu noktaları baz aldım. Bunların olmasının sebebi şu.
Hisse nereden dönüş yapıyor? Tepelerden dönüş yapıyorsa, aşağı doğru geliyorsa bizim için direnç biliyorsunuz ki dip noktalarından yukarı doğru hareket ediyorsa destek noktası olarak almış. Bakın çok fazla bir şey yapmadık. Yatay çizgiler attık, bir tane ışın attık ve şurada da bir trend çizgisi belirttik. Şimdi başka neler yapabiliriz noktasında düşünüyorum. Bakalım. Şuradan şöyle atsak şöyle bir yukarı doğru gider. Olabilir. Onu da deneyelim. Onu da atalım. Şurası bir nokta. Şurası ikinci nokta. Bakın şöyle şu nokta içerisinde. Bu nokta içerisinde bu bir yükselen kanal olarak düşünün. Burada hareket yaptıktan sonra yukarılara çıkmış ama yine bu kanal içerisinde girme çabası durumu söz konusu. Bakalım girebilecek mi? Onu göreceğiz. Onu takip edebiliriz. Şöyle bir şu noktadan ya da şu noktadan alıp şöyle ikinci bir nokta atsak. Yani çok fazla çizim yapıyor olabilirsiniz ama bunların hepsi size faydası olabilecek olan bilgiler. Sebebi de şu, bu yani hisse buralardan dikkat edin. En son çizdiğim, özellikle şunu bir daha farklı renkte çizeyim. Bu orada değil de bu da üstüne tıkladığınızda böyle bir menü geliyor. Bunu buradan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mavi olarak gerçekleştireyim. Şuradaki rengimi de siyah olarak yapayım. Hani daha kullanayım ki farklı farklı sizlerin de aşinalığı olsun lütfen. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra kısaca bakalım, hep birlikte izleyelim. Yavaş yavaş kademe kademe izleyerek bu hisse buradan sonra neler yapmış hep birlikte görelim. Bakalım arada başka bizim dirençlerimiz var mı? Neler olabilir? Şurası olabilir ama bir sefer çalışmış. Şurada da bir iki sefer. Bakalım belki şuradaki seviye de özellikle onu da atalım. Şuradaki aradaki bakın şu noktayı baz alarak bu nokta daha önce şurada da bir direnç olarak çalışmış. Şuralarda direnç olarak çalışmış pardon. Bu bölgede de bir destek olarak çalışmış. O yüzden şöyle bıraktım. Biraz incelteyim o çizgiyi. İnceltme noktasında böyle bu şekilde gelip yapabilirsiniz. Bakalım. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi bakalım. İzleyelim. Bunların hepsini geçmişten gelerek attık. Şimdi biraz uzaktan bakmak daha faydalı olur. Hareketleri net bir şekilde görebilmek için nereden döndüğünde. Şimdi şuradaki play tuşuna basıyorum. Oynat. Ve şuradaki biraz hızı arttırıyorum ki biraz hızlansın. Bakalım neler yapacak. Bakın dikkat edin. Nereye gitti? Bu seviyeye kadar geldi değil mi? Non buraya kadar gelmemiş. Arada mesela ben buraya attım ama siz buraya da atabilirdiniz. Bakın bu seviyeden döndü. Şöyle şuraya bıraktım düşünün. Şu seviyeye. Bakın burada çalıştığı seviye, direnç olarak çalıştığı seviye burada da çalışmış mı? Ona bakacağız. Bakın çalışmış, aşağıya kadar gelmiş. Şu seviyeyi kırdı, yukarı gitti. Şurası gibi düşünün. Eğer şu seviye üzerinden destek aldı, buraya kadar gitti ve buradan buraya kadar gitti. Yine şu seviyeden döndü. Takip edelim, devam edelim. Bakalım neler yapacak.
Bu bölüm üzerinde çalışıyor. O bölüm üzerinde çalışmasının sebebi ne? Ona bakalım. Bakın dikkat edin lütfen. Biraz küçük gözükebilir ama şu bölüme dikkat edin. Bir de şu bölüme dikkat edin. Hemen hemen aynı yerler görüyorsunuz değil mi? Bu nokta daha önce dirençken artık burası direnç. Burası direnç gösteremediği için bu sefer bakın hisse nereye kadar geldi. Daha önce çizmiş olduğumuz şu trende geldi. O yüzden şunu şöyle uzatırsak demek ki bu artık bir trend çizgisi olarak çalışabilir. Devam edelim. Bakalım neler yapacak. Bakın çizmiş olduğumuz bütün seviyelerin hepsi nasıl çalışıyor. O bir tane o çizginin, yani şu çizginin etrafında dolaştı dolaştı, yukarı attı. Şimdi bu seviyeyi deniyor. Yukarı gitti, bakın geçemedi. Geçti. Yukarı kadar gitti, bakın kırdı. Ve şimdi buraya kadar şu noktayı denedi. Ve bakalım nerede bitecek? Nerede bitirecek kendini? Saldı aşağı. Bakın nerede durdu? Nereden döndü? Dikkat edin, bakın buradan. Buradan döndü. Hop, pardon, özür dilerim. Bakın nerede? Şu anda şuradan aşağı bir satış yedi. Buradan döndü, güç aldı, buraya kadar geldi. Özellikle şuraya bakalım. Durduracağım, kusura bakmayın. Şu seviyeye buradan destek almasının sebebi nedir? Daha önce şu seviyeleri bakın iğnelerle birlikte de olsa geçmişten de normalde bunun seviyesini bulabilirsiniz. Bakın şu seviye. Şu seviyeler demek ki bunun artık bir destek noktası ve bu destek noktasını alarak direnç noktasına atak yaptı. Geldi, desteğini buldu, tekrar bir atak yaptı. Devam ediyorum. Bakalım kırabilecek mi? Kıramadı, geri geldi. Bakın yine bu destek noktasını işliyor. Ama direnç noktasına attı kendini. Direnç noktasını işledi, işledi ve orada bitirdi. Bakın nerede kapattık? Bu direncin üstünde kapattık, değil mi? Demek ki bizim çizdiklerimiz çok doğru çalıştı bu zamana kadar. Doğal olarak bu bir simülasyon çalışmasıydı arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda evet buradan itibaren ilerisini bilmiyorsunuz. Fakat örnek veriyorum. Şöyle bir trend çizgisi çektiniz ve bu trend çizgisi noktasında ileride mutlaka bu noktaları tekrar test edecektir. Yani çizmiş olduklarımız bize bunu söylüyor. Birçok grafikte, birçok çalışmada bunu gerçekleştirebilirsiniz. Böyle kısaca bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlaşılır olmuştur. Herhangi bir sorunuz olur, herhangi bir isteğiniz olur. Lütfen yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya ve destek olmaya çalışırım. Bugünlük bir eğitim çalışmasıydı. Yeni hisse çalışmaları için devam ediyorum. Biraz bu aralar çok biraz yoğunluğum var. Kusura bakmayın, çok böyle hisselere dalamadım ama bir eğitim çalışması arkadaşlarımız özellikle rica ettiler. Hani nasıl yapıyoruz, nasıl bakıyoruz diye. Ben bütün hepsini böyle bir kolaj yapmak istedim. Böyle toparlamak istedim. Özellikle bu menüyü kullanarak, yani yeniden oynat menüsünü kullanarak Çalışmalarınızı nasıl söyleyebilirim? Geliştirebilirsiniz. Evet, dediğim gibi ileriye bilmiyoruz ama geçmişten şu günümüze kadar noktasını yeniden oynat butonuyla yapabiliriz. Bu da benim en çok sevdiğim menülerden bir tanesi dediğim gibi. Bugünlük bu kadar dostlar. Umarım faydalı olmuştur dediğim gibi. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.